Dilek Güngör. Dakikalar içinde olan biten. Malum, dün Merkez Bankası'nın faiz toplantısı vardı. Sokaktaki vatandaş bile nefesini tuttu, saat 2'de çıkacak kararı bekledi. Niye? Çünkü faizle ilgili karar ne olursa olsun döviz kurlarını aşağı ya da yukarı oynatacaktı. Hareketlilik birkaç gündür zaten sürüyordu. Ama dün izlediyseniz neredeyse zirve yaptı. Sabah saatlerine 10.97 TL'den başlayan dolar Para Politikası Kurulu toplantısına dakikalar kala volatilitesini arttırdı. Piyasada Merkez Bankası'nın faizi sabit bırakacağına yönelik bir spekülasyon yayıldı. O andan itibaren kur düşmeye başladı. Karar metninin açıklanmasına yarım saat kala dolar kuru 10.44 TL'ye kadar düştü. 5 dakika gecikmeyle Merkez Bankası'nın sitesine kurulan Para Politikası Kurulu kararından sonra ilk tepki doların 10.90 TL'ye çıkması oldu. Daha sonrasında ise dolar kuru 11 TL'ye aştı. Faiz sabit kalabilir diye yayılan spekülasyona inananlar eminim epeyce zarar yazdı. Ama bu spekülasyonu fırsata çevirenler %7 kar yaptı. Hem de dakikalar içinde. Faiz kararının doğruluğu yanlışından bağımsız söylüyorum. Piyasada bu kadar aşırı volatilite kimseye fayda sağlamaz. Parası olan belirsizlik ortamında yatırım yapmakta imtina edebilir. Sanayici fiyat tutturmakta zorlanıp önünü göremez. Yüksek kur ihracatçı için olumlu gibi görünse de istikrarın olmadığı bir dövizde düzenli ticaret yapılmaz. Firmalar kurdaki hareketlilik yüzünden sipariş almak istemez. Fiyatlarda oluşan dengesizlik nedeniyle şirketler tedarik zincirini yönetmekte zorlanmaya başlar. Zaten zorlaşan ham maddeye ulaşım daha da güçleşir. Girdi maliyetlerindeki artış yurt içi ve dışı pazarlarda öngörülebilir fiyat oluşturma konusunda sıkıntılara neden olur. Aşırı volatilite ortamında üretim yapmanın maliyeti artar. Fiyat tutturmakta zorluk yaşayan sanayici iç piyasaya ürün veremeyecek duruma gelir. Sürekli iniş çıkış grafiğindeki kur tüm sektörlerin dengesini bozar. Üstelik bu ortam sadece özel sektörün değil, devletin plan programını da olumsuz etkiler. Sonuç, herkes bu belirsizlik ortamında vaktinin çoğunu ayakta kalmak için harcar. İhracatçı da sanayici de, KOBİ de vatandaş da öngörülebilirlik ister. Yani yarın ne kadar harcayıp ne üreteceğini, nasıl bir fiyata satacağını, elindeki parasıyla neyi, ne kadara satın alabileceğini bilmelidir. Dolayısıyla her kararın artısı eksisi iyi hesap edilmelidir. Öyledir ya çoğu zaman. Maalesef bazen attığınız taş, ürküttüğünüz kurbağaya değmez.